Motorundan kıvılcım olduğunu gördük. Geçenki paylaştığımız videodaki gibi. Bunda da aynı sıkıntı var. Bakalım görünecek mi? Hatta videoyu yakınlaştırabilir miyiz? Şuradan ışığı da kapatalım. Evet. Motor temizliğimiz yapıldı. Balata spreyi ile temizledik. Komple kirini pasını temizledik. Fırçalarımızın tornalanmasını hallettik. Yüzeysel pürüzlerini, engebelerini aldık. Gene bu parçamızı yıkadık. Kömürlerimizi aynı şekilde temizleyip kömürleri de dairesel olarak tornaladık. Revizesini yaptık. Şimdi toplamaya geçeceğiz. Bakalım çalışacak mı? Biz de merak ediyoruz. Evet. Bir matkabımızı daha hayata döndürdük. Hemen testini yapalım. Evet. Bu matkabımızda yapmış olduğumuz çalışma 4 adet INR anlık 25 amper kaldırabilen INR pillerimizden var içerisinde. Bir tane 40 amper 4S BMS kartımız var. Bir de bilmeyenler için söylemekte fayda var. Bu eski tarz pillerden var. Nikel pillerden. Bunları kaldırıp atıyoruz. Bunlarda koruma kartı falan hiçbir şey yok. Onun yerine lityum pil uyguladık. Ve eski şarjında kullanmıyoruz. Pillerimize zarar verir diye böyle bir uygulama yaptık. Buraya bir tane soket, lityum şarj cihazı da vereceğiz müşterimize. Motor bakımını da yaptık. Komple balata spreyi ile temizlendi. Fırça, bakır fırça kutupları temizlendi, tornalandı. Kömürler aynı şekilde. Komple, bir de şanzımanı da yağladık. Şanzıman da bakımsızdı. Dişlileri falan yağladık. Şimdi kapatıyoruz. Evet, mutlu son. Testini yapalım tekrar.
Şarjına bakalım. Şarj cihazımız şu anda yeşil lambası var. Boşta olduğu için. Hemen soketimizi takalım. Takarken bakalım. Şu anda takmadık hala. Takarken kırmızı olacak mı? Takıyoruz. Kırmızı. Şu anda şarjda. Şarj cihazımız 16.8 volt lityum piller için şarj cihazıdır. Müşterimize hayırlı olsun.